Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili izleyiciler, günlük hayatın koşuşturması, stres ve kaygılar insan ruhunu yorar. Gece yatarken Allah'a yönelmek, kalbimizi temizlemek ve günün yükünü bırakmak hem psikolojik hem de manevi anlamda bizleri rahatlatır. Gece duaları, ruhsal huzura ulaşmanın en güzel yollarından biridir. Bu videoda sizlerle gece yatmadan önce okunacak duaları paylaşacak, her birinin arkasındaki ayet ve hadisleri, kıssaları ve günlük hayatta nasıl tezahür ettiğini inceleyeceğiz. Böylece dualar sadece söz olarak kalmayacak, kalbinize, ruhunuza ve yaşamınıza dokunacak bir rehbere dönüşecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bismike emutu ve ahya. Vec'al li fi leyleti hâzihi sekineten ve tuma'nine. Vahfazni min kulli su'in ve şer. Varzukni arvahan hadi'eten ve nevmen mutmainne. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senin adınla ölür ve yaşarım. Bu gecede bana huzur ve sükunet ver. Beni her türlü kötülükten koru ve ruhumu dingin, uykumu güvenli kıl.
Bu dua, gece yatmadan önce kalbi ve zihni temizlemenin en güçlü yollarından biridir. Psikolojik olarak stres ve kaygıyı azaltır. Manevi olarak Allah'a teslimiyeti güçlendirir. Günlük hayatta bu dua gece yatarken okunursa hem ruhsal rahatlık sağlar hem de uyku kalitesini artırır. Allah geceyi örttü, gündüzü onunla aydınlattı. Her biriniz için bir uyku vardır. Uyanıklık ve istirahat de onun takdirindendir. Bu ayet, geceyi ve uyku zamanını bir rahmet ve nimeti olarak gösterir. Günlük hayatın yorgunluğu, stres ve kaygısı insan ruhunu etkiler. Gece yatarken Allah'a yönelmek, kalbi ona teslim etmek ve dualar aracılığıyla huzura kavuşmak, psikolojik olarak rahatlama sağlar. Bu bağlamda gece duaları, uyku öncesi zihni temizleme ve günün yükünü bırakma ritüeli olur. İyi işler yapanlar, Allah'ın rahmetine kavuşacak ve onun rızasını elde edeceklerdir. Gece duaları, gün içinde yapılan hataları telafi etme ve Allah'a yönelme fırsatıdır. Psikolojik olarak vicdan rahatlaması sağlar, manevi olarak ise kişinin kendini affedilmiş ve korunmuş hissetmesine yardımcı olur. Günlük yaşamda insanlar stresli veya kaygılı anlarında bu duaları tekrar ederek huzur bulabilirler. Rabbin, kuluna en yakın olandır. Onunla dilediğin zaman konuşabilirsin. Peygamber, özellikle geceleri Allah'a yönelir. Dua ve zikre vakit ayırırdı. Onun bu pratiği, ruhsal dayanıklılığı güçlendirir, gönül dinginliği sağlar. Günlük hayatta biz de gece uyumadan önce birkaç dakikamızı Allah'a ayırarak kaygıyı azaltabilir ve uyku kalitesini artırabiliriz. Gece yatmadan önce yapılan dualar, sadece bir ritüel değil, aynı zamanda ruhu ve bedeni arındıran bir manevi terapi niteliğindedir. Günün yorgunluğu, kaygıları ve stresini bırakmak için birkaç dakika ayırmak, hem psikolojik olarak rahatlamamızı sağlar hem de kalbimizi Allah'a teslim etmemize vesile olur. Şimdi sizlerle en etkili gece dualarını ve zikirleri paylaşacağız.
Allahümme bismike emutu ve ahya
Vec'al fi leyleti hâzihi sekîneten ve tuma'nîneten vahfazni min kulli sû'in ve şerrin verzukni ervâhan hâdi'eten ve nevmen mutmainne. Allah'ım, senin adınla ölür ve yaşarım. Bu gecede bana huzur ve sükunet ver. Beni her türlü kötülükten koru ve ruhumu dingin, uykumu güvenli kıl. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Hamd Allah'a aittir. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Estağfirullah Rabbi min kulli zenbin ve etubu ileyh. Rabbim Allah'tan her türlü günahım için bağışlanma diler ve ona tövbe ederim. Allahümme Rabbes semavati vel ardı, Rabbe kulli şeyin, irfir li varzukni nevmen hadi'en ve hulmen tayyiba. Ey göklerin ve yerin Rabbi, her şeyin Rabbi, beni bağışla ve bana huzurlu bir uyku ile güzel rüyalar ihsan et. Allahümme eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu vecihi ileyke ve fevvattu emri ileyke ve elce'tu zahri ileyke ragbeten ve rahbeten ileyke la melce'en ve la menca minke illa ileyk. Amentu bi kitabikellezî enzelte ve bi nebiyyikellezî erselte. Allah'ım, nefsimi sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim, işimi sana havale ettim, sırtımı sana dayadım, umarak sana, korkarak sana yöneldim. Senden başka sığınak ve kurtuluş yoktur. Senin indirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere iman ettim.
Allah'ım, bağışla, bana merhamet et, affet, bana hidayet ver, afiyet ver, rızık ver ve salih kullarından eyle. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağım ve solumdan, üstümden gelecek tehlikelerden koru. Azametine sığınırım, altımdan gelecek kötülüklerden de muhafaza eyle. Sevgili dostlar, gece huzurla uyumak, kalbimizi Rabbimize teslim etmekle başlar. Yattığımız yerden önce ettiğimiz her dua, sabahımızın bereketi olur. Bugün paylaştığımız dualar, ayetler ve zikirler, hem ruhunuzu hem zihninizi huzura kavuşturacak bir manevi sığınak olsun. Unutmayın, dua asla yalnız değildir. Eğer bu videodaki duaları faydalı bulduysanız, başka gönüllere de ulaşması için paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rabbim, geceyi sizin için rahmete, sabahı da berekete dönüştürsün. Hayırlı geceler, hayırlı rüyalar dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.